Baba. Acıkmışsındır. Ekmek arası bir şeyler yaptırdık sana.
<sighs> Evde mi bunlar?
Yok, evden çıkaramadık.
Neden?
Annem kızdı.
Nazike teyze de olmaz. Bırakın kıvransın dedi, vermedi bir şey.
Zilli Nazike. Hep onun gazlamaları bu. Ya bir damlacık aklı var ananızın, onu da Nazike bulandırdı. Şu halimize bak ya.
İftira değil mi baba? Yapmadım böyle bir şey değil mi? Taciz falan.
Bir de soruyor musun oğlum ya?
Herhalde iftira lan. Babam yapar mı öyle bir şey ya?
Hı, bak aslan oğlum benim. Bak gözünden anlar o babasını. Koçum, koçum.
Baba.
Efendim.
Bir yirmilik var mı üstünde ya? Varsa versene.
Baba, ben de sıkışığım bu aralar. Varsa ben de alayım biraz.
Vay be. Hayırlı evlatlara bak. Helal olsun be. Helal olsun. Ben de babalarını yalnız bırakmadılar geldiler diyorum ya. Ha? Yok lan size para mara yok.
Aşk olsun baba ya. Bir sürü para verdik, sandviç yaptırdık sana.
Yanlış anlıyorsun hemen sen de.
Hadi oradan hadi.
Kalk abicim gidelim. Nazike teyzeden isteriz biz de. O kırmaz bizi.
Hadi gidelim.
Defolun eşek sıpaları defolun. Nazike teyzeleriymiş. Bu ne lan? Bu ne lan? Bir sürü para verdik dedikleri şeye bak. İnsan peynir meynir bir şey koyar lan içine. Heh, efendim usta. Ha, konuştu mu? Oh be. Ha, ben sahildeyim ya, bizim evin aşağısında. Ne hava alması ya. Kapıya koydu Suat ya. İyi gel gel. Güzel burası böyle havadar. Güvercinler falan var. Tabii. Tamam hadi. Olay aydınlandı. Hadi bakalım Suat Hanım. Şimdi de ben girmiyorum eve. Hadi.